Kütahya AFAD. Teşekkür ederiz, buyurun. Tavşanlı Karayolu yirmi beşinci kilometre. Problem nedir? Tanker sızıntısı mı? Tanker sızıntısı ve koku alındı. K B R N ekiplerimizi hemen olay yerine çıkarıyoruz. K B R N.
Kurumumuz beş bin dokuz yüz iki sayılı kanunla iki bin dokuz yılında kuruldu. Daha önceki afet süreçleri farklı genel müdürlükler seviyesindeydi. iki bin dokuz yılında Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı Taşra'da İl Afet ve Acil Durum Müdürlükleri olarak çalışmalarına başladı. Daha sonraki düzenlemelerle de, e, gene hala faaliyetlerine devam etmekte. Kütahya AFAD Müdürlüğü'nde toplam elli personelimiz bulunmakta. Bunların birçoğu teknik personel. Afet ve Acil Durum Yönetim Merkezi'ni iki başlık altında değerlendirebiliriz. Bir, müdahale çalışmaları. İki, mevcut bulunduğumuz salondaki afet ve acil durum sırasında koordinasyonun sağlandığı AFAD Merkezi olarak iki başlık altında değerlendirebiliriz. Gene müdahale hizmetlerini daha alt başlığa ayırdığımızda, e, kentsel arama kurtarma, doğada dağda arama kurtarma, su altı ve su üstü arama kurtarma ve K B R N olaylarına müdahale gibi dört gene alt başlıkta değerlendirip şekilde çalışmalarımız devam etmekte. Şimdi afet olduğu dönemde gördüğü için genelde vatandaşlarımız bizi sadece afetler sırasında görev aldığımızı düşünüyorlar. Tabii ki ekiplerimiz, e, standart olarak, e, arama kurtarma faaliyeti haricinde, yani kentsel arama kurtarma faaliyetleri haricinde ilimizde, bölgemizde meydana gelen diğer afetlerde de görev almakta. Afet boyutuna ulaşmayan acil durumlarda da bu görevlerine devam ettirmekteler. Biz afet yönetiminde tüm ülkedeki tüm paydaşlarımızla beraber görev almak zorunluluğunda. Diğer türlü bir kurumun, iki kurumun yapabileceği işlemler değil. Bahsettiğimiz gibi afet genel hayatın etkilendiği, olumsuz etkilendiği, kesintiye uğradığı durumlar olarak tanımlıyoruz. Böyle durumlarda bireysel gönüllülerden, S T K'lardan, üniversitelerden, yerel yönetim belediyelerimiz, özel idarelerimiz, diğer kurum kuruluşlarımız hepsiyle beraber sahada görev aldığımız bir süreç.
Kütahya AFAD. Teşekkür ederim, sağ olun. Sıkışmalı trafik kazası. Hemen müdahale ekibini çıkarıyorum, bilginiz olsun. Ben teşekkür ediyorum.
Bu mesleğe arama ve kurtarmanın ne kadar insanlara faydalı bir şey olduğunu bilerekten başladık. Aslında e, böyle yapı olaraktan ilk başlarda oturmasa da şu son zamanlarda yapımız artık oturmaya başladı. Müdahale içinde, arama içinde, kurtarma içinde ayrı ayrı e, kendi birimlerimiz içerisinde de görevlendirmelerimiz var. Ve bunlarla ilgili olarak da etkin Müdahale şekillerimiz var. Yani günden güne kendimizi geliştiriyoruz. Daha hala eğitimlerimiz devam ediyor. elli bir yaşındayım. Daha hala eğitmen olmak için kendim eğitimler alıyorum. Eğitimler veriyorum. O şekilde e, süreç devam ediyor. Ana olaraktan anlatacağımız çok şey var. Hani burada anlatacağım şöyle bir şey olabilir. Bir tane Alzheimer hastası bir abimiz vardı. yetmiş küsur yaşlarında. Şimdi biz bu abimizi iki gün boyunca aradık. Şehir merkezinde olduğundan dolayı. Şimdi bizim e, şehir merkezlerinde arama biraz daha zor oluyor. Yani arazideki arama gibi değil. Çünkü her gördüğünüz kişiyi acaba kayıp mı diyerekten ayrı ayrı bakmanız gerekiyor. Şimdi bizim bunu e, bulduğumuz zaman abimizi bir inşaatta abimizi alıkoymuşlar. Çay vermişler eline, bisküvi vermişler karnını doyuraraktan. Sonrasında e, abimizi nasıl tahmin edip de durdurduğunuzu diyerekten sorduğumuzda abimizin arkasında ailesi tarafından şöyle bir A dört kağıdının yarısı kadar bir alana yazılmış olan adının, soyadının ve telefon numarasının olduğu bir yazı gördük. Ha, bu bizim için çok hoş bir anıydı. Yani onun hem bulunmasına vesile oldu bir gün gibi kısa bir süre içerisinde. Ve bizi de çok çok mutlu etti sağlıklı ve sıhhatli bir şekilde bulduğumuz için. Bizim genelde sonuçları bu şekilde olmadığından dolayı bayağı mutlu olmuştuk o zaman.
Zaten makine kullanmayı, e, insanlara karşı yardım etmeyi seven birisiyim. E, bu meslekte de böyle bir imkan olduğunu biliyor, bildiğim için bu mesleğe başladım. on sene, yaklaşık on senedir de yapmaktayım. E, şöyle e, ilk mesleğe başladığımda Yeşilköy'de bir e, kuyuya düşen vatandaş için kurtarma çalışmasına gitmiştik. Bizim eski tecrübeli abilerimizle birlikte. E, tabii e, her şeyi onlar hazırladılar bizim için. E, sonra bu işi yapmak istediğimi söyledim ben de. Tamam dediler. Onların da e, yukarıdan yardım etmesiyle o vatandaşı indim, çıkart, e, üzerime bağlayıp yukarı çıkartmıştık. İlk tecrübem o zaman olmuştu. Öyle de devam ediyoruz şimdi.
Mesleğe nasıl karar verdik? Eee, doksan dokuz senesindeki D M S sınavıyla, eee, girdim. D M S sınavına başvurdum. Oradan, eee, sivil savunmaydı o zamanki ismi. Çok sevdiğim bir meslek. Arama kurtarma işi çok sevdiğim bir meslek. Hani, eee, herkesin gönüllü olup yapmak istediği şeyi biz profesyonel olarak yapıyoruz. O yüzden, eee, bu mesleği seçtim. K B N ekibi olarak şöyle söyleyeyim. Bundan, eee, beş altı sene önce bir sosyal konutlarda bir, eee, şüpheli paket vakası oluştu. E, olay yerine gittiğimizde, e, ş-, vakayı, e, ihbar eden kişinin olay yerinden ayrıldığını, e, öğrendik. Biz şüpheli pakete müdahale ettik. Ön, e, güvenlik, e, önlemleri alınarak, e, müdahale ettik. Ancak şüpheli paketin Çin'den gelen bir saat olduğunu öğrendik. Sahibine ulaştık. Hatta, e, en sonunda yüz on ikide çalışan bir personelmiş, arkadaşımızmış. E, saate de gittik, kendisine teslim ettik.
Öyle bir anımız var.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında D M S, eski adıyla D M S, yeni adıyla K P S S sınavına girdik. iki bin bir yılında da Afyon Arama Kurtarma Birlik Müdürlüğü'nde aktif olarak görevimize başladık. Ya bizim unutamadığımız anlar işte son zamanlarda meydana gelen, özellikle Karadeniz'de meydana gelen sel olaylar var. Oraya aktif olarak görev yapıyoruz. Ee, tabii Kastamonu Bozkurt'ta e, sel, sel olayı olduğu için evleri komple su basmış. Dolayısıyla yardım bekleyen bir sürü vatandaş vardı. Tabii bu vatandaşları kurtarmak için e, yapmış olduğumuz gayret, onların feryadı figanı bizi çok etkiledi. Ve canlı olarak onu hem helikopterle hem de e, kendi bünyemizde bulunan botlarımızla kurtardık. Onların sevinci bize hala gurur olarak hayatımız boyunca devam ediyor inşallah.